Merhaba sevgili yarışseverler. 8 Kasım İstanbul programıyla karşınızdayım. Öncelikle günün sonuçlarını birlikte bakalım. Birinci koşuda Adana'da önerdiğimiz safkanlardan Soykıran Kuzey Sena önünde galip geldi. İkinci koşuya geldiğimizde 3 numaralı safkan yarışı kazandı. Cazip atlarımız yine Yunus Şah olsun. Tabela içerisinde yer aldılar. Bertan da öyle. Üçüncü koşuya geldiğimizde Mareşal çıktığı gibi kazandı. Kafka aradan sonra iyi koştu. Anadolu Edası hayal kırıklığı yarattı. Dördüncü koşuya geldiğimizde süratli zor bir koşu olduğunu söyledik. Önerdiğimiz safkanlar, cazip safkanlar vardı. Taç Rambo olsun, Çağlayan Güzel olsun ama yarışın favori safkanı Sahracan koşuyu kazandı. Beşinci koşuya geldiğimizde iki altılı ganyanında para yapan atımız Güneşin Gülü 4 at içerisinde sizlere önerdik. İkinci ayağa geldiğimizde zorlu koşuda Lady Sephora çıktığı gibi kazanmasını bildi. Üçüncü ayağa geldiğimizde Prenses Sylvester beklediğimiz üzere rakibi olmayan koşuda çıktı ve kazandı. Dağ Kağan yine günün öne çıkan safkanlarından biriydi. Çıktığı gibi kazandı. Beşinci ayağa geldiğimizde Kızım Tulu ikinci oldu, iyi koştu. Bizim de favorimizdi. Yağmur Güzeli cazip konumda olan ikinci atımız çıktığı gibi kazanabilme ihtimali de yüksek gördüğümüzü söyledim. Nitekim de öyle oldu. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde yine Mufukcan cazip atlarımızdan biriydi. İşte geniş kurgumuzda sevgili dostlar güzel bir ikramiye kazandı. En azından birçok dostumuz beşli ganyan buldular. Daha az maliyet bulduğu için hayırlı uğurlu olsun. İstikrarımız sürüyor sevgili dostlar. Her ayakta sonuç alma şansımız yok. Her programdan sonuç alma şansımız yok. At yarışları gerçekten agnostik, yani bilinmez yanı oldukça fazla olan bir argümanlar zinciridir. Bizler hasbelkader kağıt üzerinde tabii bir takım dışarıdan duyumlar, araştırmalar, galoplar, onları bunları her şeye dikkate alıyoruz ama yarışa gelirken yarış esnasında inanılmaz şeyler olup bir anda sonuçları etkileyebiliyor. Evet, hemen Diyarbakır üzerinde de durmayacağım. Oyunumuz 3'te 3 gidiyor. Bakalım neler olacak. Evet, şuradan onaylayalım önce. İstanbul onaylamayı unutmuşuz. Evet, İstanbul kurgumuz da burada, tahminimiz de çıktı. Evet, hemen saatler 15.30'u gösterdiğinde 3. koşuyla birlikte altılı ganyan start alacak. Bu koşuda 1600 mesafeli 3 yaşlı İngilizler start alacak. Handikap bir koşu. Kısraklar var, erkekler var. Performanslar handikap puanından da gördüğümüz üzere birbirlerine yakın safkanlar. Performans skalasına baktığımızda da yine 37'ler, 38'ler görüyoruz ama bizler bunun hangi koşullarda yapıldığını Araştırıyoruz ve biliyoruz sevgili dostlar. Bunlar sizler bazen dostlarımız gazetede en iyi derece sütununa bakıp yanılabilirler. Kimisi farklı bir pistte yapıyor, kimisi ağır çimde yapıyor vesaire vesaire. Evet, bu koşuda öncelikle Bushfire diyeceğim. Ben yarışlarını çok beğeniyorum. Bu yine Bursa yarışlarını çok beğendiğim 7 numaralı Hypno Gaia ve yine çok cazip konumda olan 9 numaralı Win Loves Maya. Güçlü bir anne hattına mensup, bomboş kilo koşacak 50 kiloluk sikletiyle dikkat diyorum. Öncelikle 3-7-9, sonrasında 6-4-5 dileyen de kapatabilir sevgili dostlar. İkinci ayağa geldiğimizde handikap 15, 4 yukarı Araplara ait 1600 çimde koşulacak. Yine ilk ayaktan pek farkı olmayan bir koşu. Handikap puanları yakın. Safkanların çoğunu tanıyoruz. Vasat ve vasatın az üstü safkanların olduğu bir koşu. Ben son yarışlarında sıkıntılarından arınmış gördüm. Eserap diyeceğim. Yine Şehzade diyeceğim. Mesafede istikrarı bulunan 1.47'yi defalarca koşmuş Kale Barajı diyeceğim. Yine önde Uçan ablayla birlikte gidecek. Onu ekart edebilecek Koşan Aslan. 5-8-1-10, sonrasında dileyen devam edebilir sevgili dostlar. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda bir cazip banko adayı önereceğim. Bu koşuda da baktığımızda Koca Seyit, Nörosurgeon, Winner Man bunlar sürekli birlikte start alıp birbirlerini geçebilecek, geçmiş, başburun foto olmuş safkanlar sevgili dostlar. Bu sebeple zorlu bir koşu. Ben yarış yaşamına geç başlamış Anadolu Şahini diyeceğim. Son yarışını ben çok beğendim. Uzun mesafede yine de ciddi rakiplerini geride bıraktı. Karataş idaresinde ben çok iyi koşmasını bekliyorum. Çok da uygun bir siklet avantajı var. Güçlü de bir kanatlı var. Neden olmasın? Tabii ki rakipler önereceğiz. Tilmen'in hafif baskısı altında çıktı bitti yapmaya çalışacak Good Curry'nin kardeşi Damn Time ve 6 numaralı Gold Power ilk rakipleri olur. 9-6, 9 arkası 5-6 sonrasında dileyen devam edebilir. Dördüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda da iki tane safkan çok öne çıkıyor. Bunlar pist ve mesafede 1.25'lik derecesi bulunan 4 numaralı Zertas ve son pistteki son 1300 kısa vade koşusunda önemli kıssakları geride bırakan Anadolu Zamanı. 4 arkası 4 ve 6'yı ayırmayalım. Bir de Hit Worker var, Ankara'dan gelecek. Ama sentetikte ne yapacağını bilemiyoruz. Dileyen de kapatabilir ama 4-6 çok önde. 5. aya geldiğimizde bu koşuda da öne çıkan safkanlar var. Bunlar <clears throat> 88 handikap puanlı Canım Çıtır. Çıtır ki haber kanı da vermiştir. Çok müstesna bir kısrak ve Goşa 87 handikap puanı. Bu iki safkan gruptan önde. Sonrasında Kızılcapınar, Eda Yap ve Gül Nisancan yazılabilir. 3-1 çok, ön, çok önde. 2-6-7. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde öncelikle Kahraman Efe diyeceğim sevgili dostlar. Biraz kilosu ağır ama son 1000 sentetik 1300 yarışında Taştepe gibi bir kaliteyle foto oldu. Derece 1.26.56, üzerine 6.5 koysak 1.32 gibi güzel bir, yani 1.32 gibi güzel bir derece ortaya çıkabilir. Tabii ki Boş atlarda yok. Bunlardan Toprak Tutkusu, ikinci annesi Kemiyotil Irak 55, yani Odin, Odinan gibi şampiyon bir familyadan geliyor. İyi formlu Demirer, pistteki son 1200'ü 1.20'lik yarışını beğendiğim gelirse oyunları para yapabilecek 7 numaralı Haşmetlim ve ikinci annesi <clears throat> Bedel 2 yavrusu, yani Can Kardeşler ve kardeş canında annesi Bedel 2 Canko diyeceğim. Bir arkası 2, 4, 7 ve 3 sevgili dostlar. Kurgumuzu da hemen şu şekilde açalım. Kurgu zenginliği açısından bol bol farklı kurgular yapmaya müsait bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani 10 lira 20 liraya birkaç tane oyun yapabilirsiniz sevgili dostlar. Çünkü at yarışında bir tane ata bel bağlamamak lazım. Bir sıkıntı yaşar, bir startta kalır. Birisi gelir çarpar, atlar devrilir, her şey olur. Yani hiçbir şeyin garantisi yok. Bu sebeple bir iki tane kurgu yapmanızda her zaman fayda vardır. Bu şekilde oynayan dostlarımız mutlak suretle kazanca ulaşırlar sevgili dostlar. Evet, bunun fotoğrafını çekip yarın önünüze koyup kurgularınızı yapabilirsiniz. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar diliyorum.